Selam dostlarım, yepyeni bir Bedwars videosuna hoş geldiniz. Bir önceki videomuz trolldü, bundan normal çekmek istedim. Aşağıdan like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ne oldu, bir like girdi sanırım. Aşağıdan like yorum atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli benim için. Güzel, troll olmadan bir videomuza geçelim. Bu haritayı da bu arada bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşımız güzel bir blokları aldı. Yabancı servis serverdayız arkadaşlar. Öyle Craft Rise'da falan değil, son oyuncuda ya da. Hemen şöyle bir blok alalım. Daha sonra blokları aldıktan sonra bir takta kılıçtır, şeydir, bir alalım onları da arkadaşlar. Direkt bir ortaya doğru yolumuz var abicim şimdilik. Buna bir paramız yetmedi. Bu arkadaşımız şuradaki şeyleri alıyor. Aynen. Tam tahmin ettiğim gibi. Neyse, canı sağ olsun, alsın arkadaşlar. Önemli değil. Problem değil. Çıktıysa biz de alalım. Aynen. Şunları biz de alalım. Hadi bakayım. Aç gözlülük yapmayalım. Buradan biz aldık. Oradan da alsın arkadaşlar. Şunu alamayız. O yüzden ben direkt bunu alıyorum abicim. Şuradan yemeğimi de yiyorum. Tekrar biraz kasılmaya bakalım arkadaşlar. Şunu alıp direkt ben de ortaya doğru gideceğim. Yatağı şu an hiç bilmiyorum. Armut gibi oynuyoruz sanırım. Hiç kaplamadım şu an. Direkt hemen ne yapayım abi? Taş kılıç alayım. Direkt ortaya gideyim arkadaşlar. Yaptım mı yolu? Yaptım abicim. Ortada kasılalım bak. Kırmızılar falan var. Güzel taktiği yapmış arkadaşlar. Takım arkadaşımız. Şuradan şunu alayım. Kırmızıların geldiğini gördüm bu arada arkadaşlar. Ben abi bu kırmızıları kırarım. Hadi bakayım. Hemen bir F beş yapıp arkadan bakmak istiyorum. Biri geliyor mu? Gelmiyor arkadaşlar. Yatakların nerede olduğunu da bilmiyorum bu arada. Sanırım şu üstte falandır. Nerede abi? Yok. Kıramıyor muyuz bunu? Al işte. Burada kaldım mı dedim bir an. Hayır. Nereden gireceğim abi? Buradan giriyorum. Burayı kaplamışlar. Keşke makas falan alsaydım arkadaşlar. Hemen şaşırsın onlar. Bunların midinden de şöyle zırhımı falan değiştirsem çok süper olabilir. Ah, takıldım. Geliyorum adam. Adam oldum adam arkadaşlar. Gelsin. Geleceği varsa da göreceği de var.
Ben bu adamı alırım abi. Oo, canı azmış zaten. Hemen bir vuruşta gitti arkadaşlar. Diğer adam yok. Umarım bizim adam gitmiştir. Çok armutça oynadık. Yatağımızı bile kaplamadık. En azından bunlar kaplamış. Şuradan şu kılıcımızı da değiştirelim. Savunma, kırılmazlık falan diyor. Şu daha iyi sanırım. Biraz blok alsak hiç fena olmaz ha. Biraz da blok alalım. Kendi base'imize dönelim arkadaşlar. Aslında buradan ne alabiliriz başka? Gapple'a gerek yok. Sanırım ne almam gerek benim? Kazma falan almam gerek. Şöyle güzel bir kazma alalım. Biz neyiz abicim? Ee, yeşil, aynen bizim beti de kırdı arkadaşlar. Kısasa kısas yaptı. İndiler de tamam. Umarım bizim adamdır onları kovalayan. Canımın yarısı gitti ya. Şöyle. Buralarda çok karman çorman olduğu için tam giremedik. Hemen yardıma geliyorum abicim. Bu muydu bizim adam? Hemen vurarak görebilirim arkadaşlar onu da. Neredesin? Sıkıntı yok dostum. Biz de senin peşinden gideriz. Aynen aynen aynen. Böyle babacım. Aynen kestik seni. Nesin sen? Mavi misin? Seni çözemedim şu an. Burası boş mu? Bu adam o mu yoksa? Burası başka bir yerim. Burada yol yok arkadaşlar. Benim acilen yemek almam gerek. Aslında kendi base'ime dönsem daha güzel olabilirdi. Hemen bu adam üstte mi yoksa nerede bu adam? Şöyle yapsam. Şuradan çıkayım. Sana doğru bir gelelim bakalım. Seni bir yoklayalım. Bakalım kesebilecek miyiz seni? Hop abi. Hayır. Neyse ya. Hadi ikinci Bedwars şeyimize geçelim arkadaşlar. Bunları çıkalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şu adamdan önce zıpladım ben buraya materyal alabilmek için. Ama şimdi ne yapıyoruz? Çekil bakayım abicim. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Çekil. Bak bak bir ara bak. Çömdü oraya, ona gidiyor. Neyse dur. Bu sefer çömme sırası bizde arkadaşlar. Kullandığım tekstür pack'i de istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan yorum atabilirsiniz. Paylaşırım.
Kimin olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, Sami Son, Sami Sontas, Sami Son konuşamadık. Muhtemelen yabancı bu arkadaş. Armutluk yapmıyor. Gayet güzel, hemen kapladı bedimizi. Dedi senden bir şey olacağı yok, bari ben yapayım. Eyvallah diyoruz. Hadi bakayım. Şimdi şu materyallerimizi toplayalım. Bu sefer daha güzel bir tedbirli bir oyun olsun istiyorum arkadaşlar. Aşağıdan like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz de izledim yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ben şimdi abicim buradan biraz yün alıyorum. Buradan kendime zırhımı da biraz çekiyorum. Bak yine yetmedi. Yine yetmedi, çıldıracağım. Neyse. Sanırım şu kadar biraz daha beklememiz gerek onun için arkadaşlar. Buradan çarkları açarsam videonun gigabyte'ı yükselecek. Hemen şuradan biraz, bu sefer F P S de düşüyor. Bilgisayarım malum kötü. Kral ya, yolumuzda yapıyor. Helal olsun sana ya. Trolleyecek adam var, trollenmeyecek adam var arkadaşlar. Bir önceki videoyu da izlerseniz sevinirim. O da kanalda, bu bundan önceki videoda arkadaşlar trolledik adamları. Onun için dedim yani. Trollenecek adam var, trollenmeyecek adam var. Diğerleri armut gibi oynuyordu arkadaşlar. Hemen şuradan yine bir ne yapıyoruz? Bunu değil de şunu alalım ilk baştan. Takta kılıcımızı alalım o zaman. Yetmezse canı sağ olsun. Ve yemek de alalım. Yemek en önemli etken. Yoksa canımız dolmuyor arkadaşlar. Şunu da hemen yiyoruz. Gidiyorum abicim. Biraz da sen kasıl. Çünkü arkadaşlar adam içime doğdu ya. İyi adam sanki. Ne dersiniz? Hemen. Hadi be lan oğlum. Bu kadar şans olamaz lan. O kadar bak hayalimizi kurduk. Her şey gitti arkadaşlar. Neyse ya. Sağlık olsun. Düştük ya resmen. Tüm kasılmalar boşa gitti. Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun diyoruz. O kenarları falan da kapatalım ya. Yoksa daha çok düşeceğiz arkadaşlar. Ben şöyle hiçbir şey yapmayacağım abi. Direkt bloğu alıp böyle on altı diyoruz. Umarım yine düşmem. Şöyle bir çekelim abicim buradan.
Kale yapacağımı falan düşünebilir takım arkadaşım. Ama on tane blokla da gidilmez. Şu an bak çok armutluk yapıyorum şu an. Şuradan hemen bir toplayayım şunları. Aynı taktik yapmam gerek arkadaşlar. Şu an şuradan bir zırhımı çekeyim. Yine her zamanki olduğu gibi materyal yetmedi abi. Acaba başka şeyde bir yer var mı? Muhtemelen yok. Keşke içeride olsaydı bu şey. Şunları giy. Hemen şuradan alıyorum. Al. Evet. Tahmin ettiğimiz gibi şu an çıldıracağım. Ama bu maç bizde olacak arkadaşlar. İnanıyorum ve like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Bu maç bizde abicim. Tahta kılıcımı da ver. Blokları da ver abicim. Bak bloklara bile yetmiyor şu an. Çıldıracağım ya. Hemen topladım tekrardan. Bir stek blok alsam yeter muhtemelen. Neyse bir siteyi bile yetmedi arkadaşlar. Sorun değil ama. Arkadaşımız yol yapsın. Bu sırada biz yine kasılmaya devam edelim. Yardım edemedik ona. Hemen şuradan bir alayım şunu. Ne yapıyoruz abi? Buradan yine blok al. Ee, şimdilik. Aslında adama zırh götürebilirim. Ya da o hiç işine karışmayalım o adamın. Zırh götürmeye boş verelim ona. Hemen bir kazma alayım kendime. Alamıyoruz ya. Kazmamızı bile alamıyoruz şu an. Bizden önce gidenler varsa her şeyi halletti muhtemelen. Hemen şuradan bir kazmayı almam gerek. Muhtemelen onlar da bizim gibi yaptı. Geri kalanına da yemek almak istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra go to the Haydar kaçar. Yetmiyor buna. Sami'cim sen istediğini yap kardeşim oradan. Hemen şuradan bir uçalım biz. Yüklenir sonra da çok güzel olacak arkadaşlar. Bakalım bizden başka gelen var mı oraya? Muhtemelen gelmişlerdir. Hop geçtik ha. Allah son anda bak yine armut gibi düşüyorduk arkadaşlar. Sami arkadaşımız da düşebilirdi. Aha burada bir armutun teki var. Hemen keselim onu. Armutun teki bu. Taş kılıcı mı var bunun? Ne yaparız? Jitter click'imizle hop yüz yirmi şeyimizi aldık. Direkt dönüyüm abi ben. Bir kendimi geliştireyim öyle devam edeyim. yüz yirmilik şey aldık, yoksa tekrardan geliştirmezsek kendimizi kırarlar arkadaşlar bizi.
O arkadaş da biraz çekingen sanırım. Şu an çekingen olduğuna karar vermedim. Biraz kin diyecektim. Yani kin tuttu bize, kesin kırmaya gelecek yani. Buna yeltenecek arkadaşlar. Mavi miydi, kırmızı mıydı? Onu da tam bir hatırlayamadım. Ben benim şuradan bir zırh alsam var ya on numara olurdu ama. Ben neden döndüm geldim ya? Bence benim ne almam gerek? Benim güzel bir zincir kılıç almam gerek. Oradan sonra devam etmem gerek. Aslında bir tane daha yemek alıp hemen zincir kılıcımı alıyorum ve go to the meat. Hadi bakayım. Aa, arkadaşlarımız da gidiyor ama neyse. Buradan gideyim ve taş kılıç almam gerek abi. Daha deminki adam gibi. Yoksa armut gibi gidersem ne oluyor? Ölüyoruz. Ölmeyeceğiz bu sefer. Bakalım kılıç ne kadar yine taş kılıcımız. seksen beş diyor. Hadi bakayım. Arkadaşımızın canı sağ olsun, alsın gelsin orada. seksen beşte oldu, yüz altı oldu hatta. Şuradan yüz olanı alıyorum. Uçuyorum. Bir şey daha bakacağım ya. Burada kırmızı var mı? Yok ama. Neyse. Hadi bakayım arkadaşlar. Devam ediyoruz buradan. Yemeğimi de yiyeyim. Güzel bir katliam yapalım yine orada arkadaşlar. Şöyle bir jitter'ımızı genişletelim. Bu mu bizim adam? Bu. Aynen. Çünkü çok fazla oyuna girdiğimizde skinler aynı olduğu için karıştırabiliyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Allah. Bunlar ne be? Bunları kim koyuyor buraya ya? La Allah'ım ya. Bunlar kendiliğinden mi arkadaşlar? Biz neyiz la bu arada? Aynen biz kırmızıyız. Bu adam neden böyle gitmiş? Zıplaya zıplaya. Muhtemelen o şeyleri ok atan o iskeletle örümceği bizden biri değil de yani. Örümcek falan değil de normal dışarıdan bir adam yapıyoruz diye zannettim muhtemelen. Konuşamadım la. Zorluk çekiyoruz ya. Hadi arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz like, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Hadi şimdi ne yapıyoruz? Kılıcımız var Allah'a şükür. Kazmamız da var. Ne kadar pointimiz var bizim? Benim biraz bundan almam gerek. Babacığım sen misin bu? Aynen sensin. Ben gidiyorum abicim. Adamları kırmaya. Hadi bakayım. Yolu olana gideceğim arkadaşlar kırmaya. Kıralım ya.
Kırmadan olmaz. Bizim bir savaş başlatmamız gerek arkadaşlar. Muhtemelen o gelmeyenler kasılıyor orada. Tahmin ediyorum öyle. Ben şu adamı gözüme kestirdim. Bu kim abicim? Yapmış yolunu güzel güzel. Burada. Bakalım. Direkt ortaya yol yapmış. Shift basabilir miyiz? Adam bizi uçuracak muhtemelen. Uçurmaya çalıştırıyor bizi. Biz arkamızı verdik. O adamın kılıcı fena güzel şu an. Hadi kesebilecek miyiz? Hadi. İnanıyorum. Keseceğiz, keseceğiz. Hayır, hayır. Gel yardıma baba. Gel. Kıracağım, kıracağım, kıracağım. Kırdım. Okey, okey. Kaç ha, kaç, kaç, kaç. Keseceğim oğlum seni de. Diğer acaba hallettim arkadaşlar. Tam emin değilim. Umarım halletmiştir. Adam inşallah <laughs> benim bir önceki videoda yaptığım taktiği yapmaz. Dönüp bize vurmaz şeyde. Gel lan buraya. Benim yatağı kıracaksın ha sen. Sen kimsin de oğlum benim yatağı kıracaksın ha? Egoist olmaya <laughs> gerek yok arkadaşlar. Yatağını kırdık. Bizim adam öldü mü? Şu bizim adam. Aynen. Ölmedi. Gidiyor şu an. Eyvallah dostum. Bizim yatağı kırdırmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Kırmızı bedimize gidelim. Katliam yaratacağız. Şimdi sarılar var arkadaşlar. Biz mavileri mi temizledik? Ne yaptık? Tam şey yapamadım onu da. Hemen şuradan bir şunu da alıyoruz. Kaç oldu abi? sekiz yüz kırk beş oldu. Ben buradan kendime bir güzel bir zırh alıyorum. Buradan kendime güzel bir kılıcımı alıyorum. Ve katliama başlıyoruz arkadaşlar. Katliam demeyelim aslında. Kendimizi savunacağız. Az kalsın orada da kazmayı fark etmeseydim öyle armut gibi devam edecektik arkadaşlar. Neyse. Mühim değil onlar. Ve yemeğimizi unuttuk bak. Yemek abi, yemeği unutmayalım. yetmiş beş, geri kalanları da bunlarla alıyorum. Doldur bunu. Gelen adam var mı? Yol yapıyor sanırım. Yok. Hayır. Hayır. Yol yapmaya falan geçin. Şimdi ah, keşke adamın dilini bilsem de çağırabilsem yanımızda. Şu sol tarafı temizledik. Yargımızı dağıttık oradan. Şimdi diğer tarafa yol yapanları temizleyelim arkadaşlar. Nerede? Buraya yol yapan yok. Daha yeni yapıyor sanırım. Şunu ver bakayım bir. Aynen bak. Buraya da yol yapılmamış. Ben anlayamadım size abicim.
Neyse. Bizim bir yerden gitmemiz gerek. Şu yanlardan falan yardıralım o zaman biz. Babacığım şuradan bizim bir gitmemiz gerek. Şu an bir kararsız kaldım arkadaşlar. Yol yaptığımızda bizi indirebilirler. O ihtimal yüksek. Ama bu mavi adam nerede saklanıyor onu merak ediyorum. Hadi bakayım. Bizim adam sanırım gidecek. Okey. Tamam. Arkandayım, yürü. Yalnız bizim adam da hiç ne zırhı var ne bir şey var. Hiç umurunda değil adamın. Hadi ben seni koruyorum. Hadi ben seni koruyorum. Şu umarım bize sıkmaz. Sıkmaz derken silah gibi bir şey yaptık. Umarım bize sataşmaz. Aslında ok, kılıç, yay falan bir şeyler alsam mı ya? Bizim adama gidene kadar devam edebilir miyiz? Dur abi sen devam et ya. Benim zırhım falan şey şu an. Zırhım falan var ama hani şey yapmamız gerek. Kendimizi bir geliştirmemiz gerek. Onun için kararsız kaldık. Tekrardan <laughs> gidiyoruz. Abi bak, zıplaya zıplaya gitme. Seni kovalayan biri yoktu zaten. Neden böyle zıplaya zıplaya gittin? Anlamadım seni be. Neyse. Şimdi ok ve yay alsak güzel olabilir. Aslında Ender Pearl alıp hepsini değişsem çok süper olmaz mı arkadaşlar? Ne dersiniz? Bir tane Ender Pearl alıyorum. Yok. Paramız yetmiyor ona. Ne yapıyorum? Ok ve yay. En güzel yatırım. Ok ve yayımızı alalım. O altı yüz yetmiş sekiz oldu. Biraz da yemek alalım arkadaşlar. Yemek de önemli. Aslında iki tane T N T alsam. Şuradan da güzel yemekler alalım. Tamam. Şimdi buradan yapıyoruz. Süre geldi sanırım. Bu haritada da değişik bir şey var arkadaşlar. Süre falan geliyor öyle. Eğer kimse ölmediyse oyun bitiyor. Ben de çözemedim onu pek fazla. Şuradan bir yardıralım arkadaşlar. Kim kaldı? Yine aynı kişiler var. Ve korkaklar abi. Saklanarak oyun bitmez arkadaşlar. Kaç dakika oldu videoda çekiyorum. Saklana saklana oyun bitirmeye çalışıyorlar. O yüzden ben direkt buradan yardırmak istiyorum. Muhtemelen onların şeyi vardır abi.
Al işte. Oğlum bunlar şey ya. Gelişmemişler bile. Acaba kendilerini mi saklıyorlar yoksa oyun mu bilmiyorlar? Bir kurnazlık mı yapacaklar? Aklımda deli sorular. Ben bombayı koyar şimdi bir kaçarım. Hemen hızlı hızlı gidiyorum. Arada adama falan da bakmak istiyorum ama. Acaba bunların amacı ne? Hadi bakayım. Güzel bir oyun olur umarım. Al işte abi, ben biliyorum. Gap yememiz gerek bizim. Ben biliyorum abi bunları. Hadi be, hadi, hadi, hadi. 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 Al işte ya. Vallahi kamillik yapıyorsun sen ya. Şöyle adamı vurmaya çalışalım arkadaşlar. Armutluk yapmaya hiç gerek yok. Bizim bed de kırıldı sanırım. Şimdi göstereceğiz abi onlara. Gel he, yakarak şey yaparsın ha. Gel bakayım. Gel bakayım babana. Tamam. Okey. Wither şey de geldi abi. Ben hemen şuradan bir yemek almak istiyorum. Gap ver abi bana. Yok mu ya? Paramız da yok abicim. Bu ne biçim şanssızlıktır ya. Şuradan alalım. Tüm şeyler durdu arkadaşlar şu an. Hemen şuradan aldığımız yemekleri yememiz gerek. Olsun arkadaşlar, sorun değil. Şimdi herkesten birer tane kaldı. Benim doğru ortaya gitmem gerek. Hadi be, tam şey oluyordu ha. Oo. Hemen çıkayım abicim. Bu oyunun kazanı kendimi ilan ediyorum abi. Diğerleri saklanmıyor. Ortadaki şeyler de durdu. Değişik abi bu şeyi. Bu serverdaki oyunlar değişik oluyor her zaman. Farklılıkları da severim. Evet, dört yüz seksen diyor. Şurayı yok ettik. Diğer adam muhtemelen burada. Bizim yatağımızı da kırabilir.
Lan arkadan gelip şey yapmasın bize, vurmasın sonra. Hemen buradan yardıralım biz abicim. Kendi yerimize doğru gidiyorum. üç bin sekiz yüz kaldı. Tüm her şeyden alacağım arkadaşlar. Efsane bir oyun olacak. Ender Pearl falan da alacağım. Hadi bakayım abicim. Uza şuradan koş. Devam edelim. Bu sefer konuşmak da istemiyorum arkadaşlar. Ko- Konuşmayı durdurduğum an çıkarsınız videodan. Al işte. Bitti oyun. Ben kendimi yenmiş olarak kabul ediyorum arkadaşlar. Diğerleri korkak tavuk gibi saklandı yine. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeye basabilirsiniz. Kanalıma abone olup like atmayı kesinlikle kesinlikle unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.